Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi bir Mayıs Pazar günü iddaa tahminleriyle Genco Bey kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için sekiz tane karşılaşma seçtim. Yine cumartesi videosu olduğu gibi yine skorlarımızda bu sekiz karşılaşmadan olacak. Cumartesi videosunda iki tane isabetli skor tahminimiz vardı. Arminia Bielefeld Paderborn'da iki iki skor verdik ve Wolverhampton Everton'da da bir bir skor tahminlerimiz başarılı olmuştur. Tabii tahminlere geçmeden önce sizlerden yine cumartesi videosunda olduğu gibi rekor bir beğeni bekliyorum. Atmış olduğunuz beğeniler için hepinize çok teşekkür ederim. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Beğeniler için ve yorumlar için de şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Ayrıca bugün katılda en ideal kombinimiz kazandı. bir doksan beş oranı vardı. E, ideal kuponumuzda geldi. Yine onlarda da Avrupa Misli'de skor olarak verdiğim Arminia Bielefeld, Paderborn iki iki ve Wolverhampton Everton bir bir skorları da skor bazında başarılı oldular. Sizler de Genco Bey katıl ailesine gelmek isterseniz Instagram hesabından, Genco Bey Instagram hesabından bizlere yazabilirsiniz. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak da katıl butonuna katılabilirsiniz. V I P ve Avrupa özel misli olmak üzere iki tane katıl grubumuz var. Bunlara isteyen gelebilir arkadaşlar. Evet, ilk karşılaşmamız yine Almanya ikinci Lig'den. Almanya ikinci Lig'den iyi gidiyoruz. Fortuna Düsseldorf Hannover karşılaşması. Ee, iki takım da hücum futbolunu seven bir e, takım ve burada Fortuna Düsseldorf'un ben kazanacağını düşünüyorum. iki gibi, iki bir gibi bir skor bekliyorum ama burada e, taraf bahsinden ziyade Hannover'in de golüne güvendiğim için karşılıklı gol var tercihini bir otuz sekizden sizlere öneriyorum. Dediğim gibi burada iki bir gibi bir e, Fortuna Düsseldorf galibiyeti bekliyorum. Evet, diğer bir karşılaşmamız İspanya Ligi'nden Atletico Madrid Osasuna karşılaşması. Atletico Madrid son maçta sürpriz bir şekilde Elche'ye karşı yenildiler. Ee, üçüncü sırada Atletico Madrid Osasuna ile karşılaşacak. Bu karşılaşmada ben Atletico Madrid'in kazanacağını düşünüyorum. iki sıfır gibi bir skor bekliyorum. O yüzden dört buçuk altında bir oynayabilirsiniz arkadaşlar. bir elli oranı var. dört buçuk altında bir tercihini değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi Atletico Madrid'den ben iki sıfır gibi bir skor bekliyorum. Ve İngiltere Premier Lig'e geçiyoruz. Saat on beş otuzda başlıyor West Ham Leeds United karşılaşması. Burada Leeds United için önemli bir karşılaşma çünkü küme düşme potasındalar ve puan ve puanlar almak isteyecektir. West Ham biraz daha rahat. E, onlar artık e, ligde bir hedefleri yok. Şimdi o yüzden de West Ham'ın oranıyla Leeds United'ın oranı neredeyse yakın. Burada iki takımın da ben e, önde oynayacaklarını düşünüyorum. Özellikle Leeds United'ın en az bir veya üç puan almak isteyecektir. O yüzden burada çok golün çıkacağını düşündüğüm için iki buçuk gol üstüne sizlere öneriyorum. bir elli sekiz oranı var arkadaşlar. West Ham Leeds United'daki e, benim düşüncem iki buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz. Evet, diğer bir karşılaşma Fransa birinci Lig'den Nice Toulouse karşılaşması. İki takım da açıkçası çok bir hedefi yok. Rahat bir karşılaşma olacak ama burada dengeli bir oyun bekliyorum. Burada ev sahibi Nice bir altmış altı oranıyla favori ama burada ben sanki böyle bir bir gibi bir beraberlik bekliyorum. O yüzden deplasmanın da gol atacağını düşündüğüm için bir kırk dört orandan karşılıklı gol var tercihini sizlere öneriyorum arkadaşlar. Nice Toulouse maçında ben karşılıklı gol var tercihini sizlere öneriyorum. bir birde skor bekliyorum. Ve gelelim Süper Lig'e. Adana Demirspor Beşiktaş karşılaşması. İlk karşılaşmada herkesi yatırmışlardı. Üst K G var. Birçok tercih oynanmıştı. üç buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst ama maç bir sıfırda bitti. İşte o tahminler bu karşılaşmada olacak arkadaşlar. Burada üç iki, iki iki, dört iki gibi skorlar çıkabilir. Taraf yönünden e, belirtmek çok riskli. Gerçekten zor bir maç. Özellikle de e, Beşiktaş da kazanabilir. Adana Demirspor da kazanabilir. E, maç sonucu biraz zor ama dediğim gibi iki buçuk gol üstünü çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Sistem kuponlarında da üç buçuk gol üstünü alabilirsiniz. Çünkü ben bu karşılaşmada en az dört gol çıkacağını düşünüyorum. Evet, diğer bir karşılaşma Valencia Real Madrid İspanya Ligi'nden. Real Madrid artık ikinci diyebiliriz. E, şampiyonluğu kaçırdılar. E, şu anda Barcelona'da yanılmıyorsam Real Sociedad'a karşı bir sıfır yeniliyor. Ama arada çok büyük puan farkı var. O yüzden e, Real Madrid bu maça e, biraz daha rahat çıkacaktır. Valencia'da evinde gol atacağını ben açıkçası düşünüyorum. Burada düz bir tercih aldım. Karşılıklı gol var tercihini sizlere öneriyorum. iki bir gibi bir Real Madrid galibiyeti bekliyorum. Karşılıklı gol varın oranı da bir kırk beş değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, diğer bir karşılaşma Bayer Leverkusen Mönchengladbach karşılaşması. Bayer Leverkusen son haftalarda istediği sonucu alamıyorlar. Burada Mönchengladbach'a göre de iyi bir takım bence. Burada ben e, kazanacağını düşünüyorum ama şöyle söyleyeyim, bir ev bir buçuk üstü bir yirmi altı orandan oynayabilirsiniz. Ama isteyen arkadaşlar, oranı az bulanlar da bir buçuk üst ve bir bir kırk oranı var arkadaşlar. Bayer Leverkusen'in e, bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Tabi dediğim gibi en ideali ev sahibi bir buçuk üst Bayer Leverkusen şeklinde değerlendirebilirsiniz. Oranı yükseltmek isteyenler bir buçuk üst ve bir Bayer Leverkusen kazanır şeklinde de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Fransa'ya geçelim. Auxerre Paris Saint Germain karşılaşması var. Günün son maçı yirmi bir kırk beşte oynuyor. Paris Saint Germain zaten son üç maçında toplam on iki tane gol attı. on bir on iki tane gol attı. Son karşılaşmada da beş sıfır gibi bir net galibiyet aldı. Zaten Auxerre ile oynadıkları, evinde oynadığı maçta da beş tane atmışlardı. Burada ben çok fazla gol çıkacağını düşünmüyorum. Burada tabii iki buçuk üst, üç buçuk üst oynayanlar çok olacaktır. Ben burada ev sahibinin biraz daha kapalı oyun oynayacağını düşündüğüm için Paris Saint Germain'den ben iki sıfır gibi bir skor bekliyorum arkadaşlar. dört buçuk altında iki, hatta riski alıp üç buçuk altında da iki oynayabilirsiniz. Benim tabii ki ilk ideal düşüncem dört buçuk altında iki ama sistem kuponlarında da üç buçuk altında iki oynayabilirsiniz. Dediğim gibi ben burada Paris Saint Germain'den iki sıfır gibi skor bekliyorum. O yüzden bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tahminlerim bu şekildeydi. Kombinlerimi yine gün içerisinde Genco Bey katıl grubundan vereceğim. V I P ve Avrupa Özel Misli grubuna gelebilirsiniz. Özellikle de Avrupa Özel Misli grubunda skor tahminlerimi veriyorum. Sistem kuponları, yüksek oranlı kuponlarımı orada da paylaşıyorum. Ayrıca Genco Bey Instagram hesabını da takip etmeyi unutmayın. Oradan da soru ve görüşlerinizi bizlere aktarabilirsiniz. Sizlere geç de olsa cevap vereceğiz oradan da. Hepinize bol şanslar dilerim. Umarım şans yanınızda olur ve son olarak da beğenileri de unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.